Değerli seyirciler, günün öne çıkan gelişmeleriyle ekranlarınızdayız. Melikgazi ilçesinde freni patlayan halk otobüsü yolda yürüyen iki kişiye çarptıktan sonra yedi yüz metre ileride durabildi. Saniye saniye güvenlik kameralarına yansıyan olayda otobüsün içerisinden atlayan şahıs da yaralanırken ortalık savaş alanına döndü.
Melikgazi ilçesine bağlı Seyit Gazi Mahallesi Seyit Burhanettin Bulvarı üzerinde meydana gelen kazada iddiaya göre M G idaresindeki otuz sekiz A B üç yüz otuz dört plakalı halk otobüsünün freni patladı. Kaldırıma çıkan otobüs Celalettin T ve Esma D'ye çarparken trafik ışıklarını ve yaya geçidi levhasını devirdikten sonra alt geçide girdi. Bu sırada otobüste bulunan Mesut B de atladı. Yaklaşık yedi yüz metre giden halk otobüsü dururken ihbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken otobüs şoförüyle beraber yaralanan dört kişi ilk müdahalelerinin ardından hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.
Atladılar çocuklar, atladı ya. Abi.
Aşağı aşağı taraftakine bakalım. Ayrıca bu otobüs dinleyin var.
Karşımdan kaldıracağım.
Abi iki iki. İki. Şu an iki ileride var diyor.
Yok yok.
Kazayı gören bir vatandaş da olay anını şöyle anlattı.
Şuradan araba e, herhalde freni tutmak ki şunu kaldırımdan geliyordu. Kaldırımdan geldi, ben de dona kaldım. Şu tarafa hemen çekildim. Çocuk elinden, kadının elinde, elindeydi. Çocuk tarafa çekildi, kadın altında kaldı. Buradan gitti, karşıya vurdu. Karşıdan da vurdu, şeye girdi, tünele girdi.
Öte yandan dört kişinin yaralandığı feci kazada çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kaldırımda yürüyen bir kişinin son anda otobüsün altında kalmaktan kurtulduğu görüldü.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Kayseri'nin Haziran ayı ihracatı bir önceki aya göre yüzde yirmi altı oranında düşerek iki yüz elli dokuz milyon dokuz yüz altmış bin dolar olarak gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılı Haziran ayı dış ticaret verilerini açıkladı. Türkiye ihracatı iki bin yirmi dört yılı Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sekiz virgül üç azalarak on dokuz milyar kırk dokuz milyon dolar, ithalatın ise yüzde dört virgül dördü azalarak yirmi dört milyar dokuz yüz yirmi milyon dolar olarak gerçekleşti. Kayseri'nin Haziran ayı ihracatı bir önceki aya göre yüzde yirmi altı oranında düşerek iki yüz elli dokuz milyon dokuz yüz altmış bin dolar olarak gerçekleşti. Türkiye İstatistik Kurumu Haziran ayı ihracat verilerini değerlendiren Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Haziran ayında yüz elli bir ülkeye iki yüz elli dokuz milyon dokuz yüz altmış bin dolar ihracat, yüz yirmi milyon beş yüz yetmiş beş bin dolar ithalat gerçekleştirildi. Her türlü güçlük karşısında emek ve özveriyle üreten, ülkemiz kalkınmasının öncüsü olan iş insanlarımıza, ihracatçılarımıza ve çalışanlarımıza teşekkür ediyorum dedi. Uzun tatil sürelerinin ihracatı ve üretimi olumsuz etkilediğine dikkat çeken Kayseri Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Büyüksimitçi ise Kayseri olarak ihracatta Mayıs ayında yüzde yirmi beş gibi ciddi bir artış yakalamıştık. Ancak Haziran ayındaki dokuz günlük Kurban Bayramı tatili ihracatımızın düşmesinin ana nedenlerinden bir tanesi. Bir başka faktör de son aylarda vizelerde yaşanan ret oranlarının artması ifadelerini kullandı. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Yalçın da Kayseri olarak ihracatımızda yaşanan düşüşte özellikle bayram tatilinin uzun olması kaynaklı takvim etkisinin varlığı yadsınamaz. Kayseri'nin yılın geride kalan altı ayında ihracatında yukarı yönlü bir hareket olmasını bekliyoruz şeklinde konuştu.
Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin yetmiş ve yetmiş birinci olağan Mali Genel Kurulu yapıldı. Genel Kurulda konuşan Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay, şeker sektörünün bu lider kuruluşuna çamur atmayı bırakın dedi.
R H G Enertürk Enerji Stadyumunda saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin yetmiş ve yetmiş birinci olağan Mali Genel Kurulu'na Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay, Yönetim Kurulu üyeleri, bakanlık personelleri ve çok sayıda kooperatif üyesi çiftçi katıldı. Düzenlenen hiçbir toplantıda katılımın bu kadar yoğun olmadığını söyleyen Başkan Hüseyin Akay şunları kaydetti.
Bir mali genel kurul için bile Kayseri Şehir Stadyumunu dolduran bu anlamlı duruşunuz çok değerlidir. Emsal kuruluşların birkaç on kişi ile seçimli genel kurullarını yaptığı bir ortamda bu katılımınız her türlü takdirin üzerindedir. Bilgisayar kayıtlarımıza göre halen şu anda kayıtlar devam ediyor, girişler devam ediyor. sekiz bini aşan bir sayıya ulaşmış bulunuyoruz. İddia ediyorum hiçbir toplantıya bu kadar kadın çiftçi katılımı olmamıştır. Bu bir rekordur. Bu ihtişamlı tablo Kayseri, Yozgat, Sivas, Nevşehir çiftçilerinin farklılığıdır.
Konuşmaların ardından okunan raporların ve maddelerin oy çoğunluğuyla kabul edilmesinin ardından olağan Mali Genel Kurul sona erdi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde inşa edilmekte olan Kayseri Kent Müzesi'nin çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Büyükkılıç, çalışmalarında sona yaklaşılan müzeyle Kayseri'nin tanıtımına büyük bir katkı sağlanacağını ifade etti.
Türkiye'deki en büyük ve donanımlı millet bahçelerinden olan bir milyon iki yüz altmış bin metrekare büyüklüğündeki Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi, bir milyon metrekarelik yeşil alanı, spor, kültür, eğitim ve eğlence donatılarıyla kentin merkezinde vatandaşların keyifle vaktini geçireceği bir yaşam merkezi imkanı sunarken, içerisindeki tesisler de hızla inşa ediliyor. Bu kapsamda hayata geçirilen ve kentin tanıtılmasına katkı sağlayacak olan Kent Müzesi'nin de inşa çalışmalarında sona gelinirken, Başkan Büyükkılıç da projeyi yerinde inceledi. Müze inşa çalışmaları beraberinde Millet Bahçesi alanında da incelemelerde bulunan Büyükkılıç, yüklenici firma yetkililerinden müze inşa faaliyetlerinin son durumu hakkında bilgiler aldı. Kent Müzesi yapım çalışmalarının son hızla sürdüğünü dile getiren Başkan Büyükkılıç, kadim kent Kayseri'yi anlatacak, tanıtacak ve Kayseri'ye yakışacak bir değerin daha Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde şehre kazandırılacağını ifade etti. Büyükkılıç, Kayseri Kent Müzemiz şimdiden şehrimize hayırlı, uğurlu ve faydalı olsun temennisinde bulundu. Kent Müzesi inceleme ziyaretinde Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Hüseyin Beyhan, Genel Sekreter Yardımcıları Hamdi Elcüman ve Ali Hastal, Etüt ve Projeler Daire Başkanı Ahmet Şeref Bahçecioğlu ile yüklenici firma yetkilileri de hazır bulundu.
altı bin metrekare toplam inşaat alanı olan Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde yapımı devam eden Kent Müzesi içerisinde altı büyük sergi salonu ve destek birimleriyle bir idari kat ve kafeterya bulunuyor. Müze ile kentin eğitim, kültürel varlıkları, eski eserleri anlama, koruma ve yaşatma, kendi kültürünü ve farklı kültürleri çok yönlü ve hoşgörülü bir yaklaşımla tanımayı sağlamak ve geleneksel mimariyle değerli bir yapı kazandırmak hedefleniyor.
İlimizde lise üçüncü sınıf öğrencisi Bergüzar Yürüm, Hollanda'da düzenlenen ve elli ülkeden iki yüz öğrencinin katıldığı dördüncü Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı'nda altın madalya kazanarak büyük bir başarı elde etti. Osman Ulubaş Kayseri Fen Lisesi öğrencisi Bergüzar Yürüm, elli ülkeden iki yüz öğrencinin katıldığı dördüncü Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyatı'nda altın madalya kazandı.
Devam etmesini e, temenni ediyorum. Diğer öğrencilerimize de bunun örnek olmasını.
Büyük başarı elde eden öğrenciyi makamında ağırlayan İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse çok mutlu olduğunu söyledi. Karaköse şunları kaydetti.
Biz e, Bergüzar'la yaklaşık bir yıl önce görüşmüştük. O zaman projelerini, çalışmalarını, hayallerini bize e, anlatmıştı, paylaşmıştı. E, gerçekten de o zaman da gurur duymuştuk öğrencimizin uluslararası düzeyde bir hayalinin olması, hedefinin olması, kendisine inanması, inancı bir e, Türk genci için, e, bir Türk gencinin istediği zaman neler yapabileceğiyle ilgili gururlanmıştık ve o yolda da desteklemiştik. Bugün de elli ülkeden iki yüz öğrencinin katıldığı Hollanda'da yapılan bilgisayar olimpiyatlarında altın madalyayı ülkemize getirmesi, ilimize, Kayseri'ye getirmesi bizleri haliyle çok mutlu etti.
Yürüm'de bu sene TÜBİTAK tarafından kız takıma seçildim. Yaz ve kış kampına katıldım. Olimpiyatta da beşer saatten dörder problem üzerinden çalışıyorduk ve altın madalya aldım dedi.
Bu sene TÜBİTAK tarafından kız takımına seçildim. Ee, işte TÜBİTAK bize bir kamp hazırladı. Aynı zamanda işte yaz kampı, kış kampına katıldım. Olimpiyatta da işte iki günden oluşuyordu. Birinci gün ve ikinci gün beşer saatten dörder problem üzerinde çalışıyorduk. Ee, birinci gün işte ikinci gün toplamda altın madalya aldım.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, iç teşrifat çalışmalarının ardından hizmete girecek olan Yenişehir Mahallesi'ndeki Sinan Kütüphanesi'ni kontrol etti. Başkan Çolak Bayraktar, özellikle geleceğin teminatı gençler başta olmak üzere Kocasinan'da yaşayan herkes için kütüphanelerle zenginleştirilmiş bir şehir inşa ettiklerini vurguladı.
Yenişehir Mahallesi'nde yapımı tamamlanan Sinan Kütüphanesi'nin çalışmalarını inceleyen Başkan Çolak Bayraktar, Kayserilerin mutluluk ve huzur içerisinde verimli ve keyifli vakit geçirecekleri ve onların hayatına değer katacak mekanları inşa ettiklerini söyledi. Modern tasarımlarıyla ve farklı konsept çalışmaların yer aldığı kütüphanenin her yaş grubunu cezbedeceğine dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar şöyle konuştu.
Yeni bir Sinan Kütüphanesi'nin sonuna geldik. İnşaatı tamamlandı. Önümüzdeki günlerde bu görmüş olduğunuz mekanın tefrişi, masası, sandalyesi, oturma grupları, kitapları, dergileri, her şey hazır vaziyette sizin hizmetinizde olacak. Ve burada Allah nasip ederse inşallah önümüzdeki günlerde başlayacak olan çalışmalarla birlikte yeni eğitim öğretim sezonunda çalışabileceğiniz, kitap okuyabileceğiniz bir mekan hazır vaziyette. Tabii ki gençler için bu seslenişimiz ama kitap dostlarına, kitap sevenlere, her yaş grubundan kitapla bağ olan herkesi bu mekana davet ediyoruz. Neredeyiz? Yenişehir Mahallesi'ndeyiz. Yenişehir'deki yeni Sinan Kütüphanemiz şimdiden hayırlı olsun. Ve içinin tefrişi tamamlanmasıyla birlikte, kitaplarıyla birlikte burada herkesin, kitap dostlarının renkli bir dünyası daha olmuş olacak.
Başkan Çolak Bayraktar, Koca Sinan'ı her yönüyle daha ileri taşıyarak en güzel hizmetleri vatandaşın hizmetine sunduklarını sözlerine ekledi.
Uzman doktor Esra Karakaş her on kişiden üçünde obezite görüldüğüne dikkat çekerek obeziteyle mücadele etmenin en doğru yolunun yaşam tarzının değiştirilmesi olduğunu söyledi. Türkiye'de nüfusun ortalama yüzde otuzunda obezite görüldüğünü ve bu oranın gittikçe yaygınlaştığını vurgulayan endokrinoloji uzmanı Doktor Esra Karakaş şöyle konuştu.
Obezite vücudumuzda yağ doku miktarının olması gerektiğinden daha fazla artışıdır. Ee, obezite günümüzde giderek artan bir halk sağlığı problemi haline gelmiştir. Ee, endokrinoloji polikliniklerinde biz obezitenin nedenlerine dair araştırmalar yapmaktayız. Özellikle tiroid hastalıkları, insülin direnci, diyabet hastalığı gibi kronik hastalıklar obeziteye neden olmaktadır. Ee, bazı nadir görülen böbrek üstü bezi hastalıkları, kalıtsal, genetik, e, leptin eksikliği ve leptin direnci ile ilgili hastalıklar gibi nedenler de çıkabilmektedir. E, hastaların özellikle vitamin değerlerini araştırıyoruz. E, endokrin e, nedenler dışlandıktan sonra medikal tedavilere geçiyoruz. Obezitede özellikle yaşam tarzı değişiklikleri çok önemlidir.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi'nin ilçede gerçekleştirdiği beş yüz kırk yedi konutun yapım çalışmalarının hızla devam ettiğini söyledi. Başkan Özdoğan, beş ayda dokuz bilon kaba inşaatının tamamlandığını ve altı bilonsa inşaatının devam ettiğini vurguladı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi'nin ilçedeki konut ihtiyacını karşılamak amacıyla Hacılar ilçesinde gerçekleştirdiği beş yüz kırk yedi konutluk projede yoğun bir çalışma yürütülüyor. Tünel kalıp sistemiyle yapılan çalışmalarda sezon sonuna kadar kaba inşaatların tamamlanması ve binaların ortaya çıkması hedefleniyor. İlçedeki TOKİ çalışmaları hakkında açıklamalarda bulunan Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, ilçemizde dört yüz konutun yapılması için biz TOKİ ile ön görüşmemizi yapmıştık. Bu manada kentsel dönüşüm alanında oluşturduğumuz alanda TOKİ, Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan İlk Evim isimli bir projeyle dört yüz konut yapıyor. Bununla beraber TOKİ aynı zamanda bizim kentsel dönüşümde üçüncü etabımızdaki dairelerin de tamamını yapacak. Toplam beş yüz kırk yedi daire bu alanda olacak. Biz kentsel dönüşüm alanında bu arsaları oluşturduk. Bunun karşılığında da bizim üçüncü etabın tamamını TOKİ ilçemize kazandırmış olacak dedi.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Talas'ta devam eden kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulunarak kırk elli yıllık binalar sıfırdan yapılarak modern ve konforlu hale getiriliyor. Her şey çok iyi düşünülen inşaatlarda işini iyi bilen insanlarla övüncümüz artıyor dedi.
Başkanım, yeni yaptığımız yerde burası.
Şura mı?
Başkan Yalçın, başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle birlikte Bahçelievler Mahallesi İbn Sina ve Hayyam caddelerinde devam eden kentsel dönüşüm alanındaki inşaatlarda incelemelerde bulundu.
Balkonda şey var. Maşallah, evet. Balkonda zaten katmışlar yaşam alanına.
A'dan Z'ye her şeyinin düşünüldüğü modern ve konforlu dairelere dönüşecek yapılardaki çalışmalarla ilgili bilgiler alan Başkan Yalçın, kentsel dönüşümle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Yalçın şöyle konuştu.
Bugün yine Talas'ta Bahçelievler'de bir kentsel dönüşümün gerçekleştirdiği konfora tanıklık ediyoruz. Burada teşekkür ediyoruz kendilerinden müteahhit firmamız. Ee, yüzüncü yıl ismini de koyarak çok yeni teslim etmiş durumda. Burada daha önce Bilge Konut Yapı Kooperatifi'nin iki bloğu vardı. on iki dairesi vardı. Şimdi hepsi bir bloğa toparlandı. Kentsel dönüşümü söylerken Allah devletimize güç kuvveti versin, artırsın, devlete zeval vermesin demek zorunda kalıyoruz. Her zaman olduğu gibi. Neden? kırk elli yıl kullanılan bir evin sıfır binayla, sıfır daireyle değiştirmesi, sıfır olunca da çok özellikli, nitelikli ve konforlu malzemeler, gardırobundan e, giyim odasına kadar, e, aynı zamanda ebeveyn yatak odasındaki duşa kadar çok iyi düşünmüş, tasarlanmış.
Kentsel dönüşümü yürüten firma yetkilisi Aslan Durdu'ysa şöyle konuştu.
Başkanım, biz burayı zaten iki bloktu yıktık. Ondan sonra bir yıl içerisinde ev sahiplerine tekrardan teslim ettik.
Evet, evet.
İşimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz. Kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz başkanım.
Temmuz ayı dış ticaret rakamları Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın katılımıyla ilimizde açıklanacak.
Temmuz ayı dış ticaret rakamları Akdeniz İhracatçı Birliklerinin sorumluluk bölgesindeki illerden Kayseri'de açıklanacak. Cuma günü Kayseri Ticaret Odası'nda düzenlenecek olan programa Ticaret Bakanı Profesör Doktor Ömer Bolat da katılacak.
İYİ Parti Milletvekili Dursun Ataş, AK Parti iktidarı daha geçtiğimiz günlerde S G K borçları üzerinden muhalefet belediyelere aba altından sopa gösterdiği gibi şimdi de hayvanları koruma adı altında kaybettiği belediyeleri cezalandırmaya çalışmaktadır dedi.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifiyle ilgili olarak yaptığı açıklamada, geçmiş dönemde AK Parti tarafından gündeme getirilen ancak hayata geçirilemeyen uygulamayı anlattı.
Kanunu getirirken uygulanabilir olup olmadığına bakmayan, üç yıl boyunca getirdiği kanunun uygulanıp uygulanmadığını denetlemeyen iktidar, aynı düzenlemeyi kopyalayıp süresini uzatıp geri getirmiştir. Bugün bin üç yüz doksan bir ilçe ve beldenin bin iki yüzünde bakım evi bulunmamaktadır. Olan bakım evlerinin de çoğu ise bakımsızlıktan dökülmektedir. üç yıl boyunca uygulanmayan kanun gelecek dört yılda nasıl uygulanacaktır? üç yıl boyunca hiç denetlenmeyen kanunun bugün uygulanmasını kim denetleyecektir? Bu kanunla köpekler hem bakım evine alınacak deyip bakım evi kurma zorunluluğu iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar uzatılmak nasıl bir çelişkidir? İlgili bakanlık daha önce bu konuda tek bir denetleme yapmış mıdır? Değerli milletvekilleri, teklifin gerekçesinde yerel yönetimlerin bu konuda altyapısının ne düzeyde olduğuna ilişkin bir bilgi yoktur. Ne büyüklükte bir alan gerektiğiyle ilgili bilgi yoktur. Ne kadar personel ihtiyacı olduğuyla ilgili bilgi yoktur. Ne kadarlık bir yatırım gerektiğiyle ilgili hiçbir veri yoktur.
Değerli seyirciler, haber bültenimize sporla devam ediyoruz. Süper Lig temsilcimiz Kayserispor, Uzodinma ve Mehdi ile birer yıllık yeni sözleşme imzaladığını duyurdu. Mondihome Kayserispor sözleşmeleri sona eren Uzodinma ve Mehdi ile yeniden anlaştı. Kayserispor Kulübü'nden yapılan açıklamada profesyonel futbolcularımızdan Uzodinma ve Mehdi ile bir yıllık sözleşme imzalanmıştır. Futbolcularımıza şanlı formamız altında başarılar dileriz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi. Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi olan Mali Genel Kurulu'nun yapıldığı R H G Enertürk Enerji Stadyumunda çimler alınan önlemler sayesinde hiçbir zarar görmedi.
Süper Lig temsilcimiz Kayserispor'un maçlarına ev sahipliği yapan R H G Enertürk Enerji Stadyumu'nun zemini hibrit sistemle yenilenmişti. Kayseri Şeker Olağan Mali Genel Kurulu'nun bu stadyumda yapılacak olması nedeniyle sarı kırmızılı taraftarlar yenilenen zeminin zarar göreceği nedeniyle endişeleniyordu. Bugün yapılan genel kurulda alınan önlemler sayesinde stadyumun yenilenen zemininde hiçbir zararın oluşmadığı görüldü. R H G Enertürk Enerji Stadyumu on altı Kasım'da UEFA Uluslar B Ligi dördüncü grupta oynayacak. Türkiye Galler maçına ev sahipliği yapacak.
Değerli izleyiciler, günün öne çıkan gelişmelerini sizler için ekranlarınıza taşıdık. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.